Arsa alma kararı verdiğimizde duyacağımız en tehlikeli cümle arsalar hakkında söylenmeyenler ve yanlış söylenenler. Tapu senedinin üzerinde arsa yazması o taşınmazın gerçekten de arsa olduğu anlamına gelmez. Bu nedenle burada ilk duyduğumuzda bize doğru gelen ama aslında öyle olmayan detaylardan bahsedeceğiz. Arsa alma kararı verdiğimizde duyacağımız en tehlikeli cümle buralar çok değerlenecek. Şurası çok değerlenecek. Yok efendim şehrin kenarında, kıyısında, köşesinde bir yer alırsak şimdi ucuza alırız, sonra değerlenince satarız gibi ezbere sloganlar ile arsa yatırımı yapılmaz. Ya da yapılabilir de arsa ile birlikte bir takım riskler de satın alınır. Birbirine çok yakın bile olsa iki arsanın birim metrekare fiyatı birbirinden çok farklı olabilir. Doğru arsa yatırımı yapabilmek ya da arsa alırken aldanmamak için yapılması gereken bir takım araştırmalar var. Bu videonun ana konusu da bu araştırmalar. Bu incelemeleri yapmazsanız ucuza aldığınızı düşündüğünüz arsa ileride birikiminizin azalmasına neden olabilir. Zarar etmenize neden olabilir. Yanlış yatırım yapanların bir kısmı ilerleyen zamanlarda bu sorunu mahkemelerde çözmeye çalışıyor. Mahkemeden sonuç alamayacağını düşünenler de bu araştırmaları yapmadan alım kararı verecek başka bir alıcı bekliyor. Yeteri kadar araştırma yapmadan bir arsa satın alındığında problemler çoğu zaman arsa satılmak istendiğinde ya da arsa üzerine bir inşaat yapılmak istendiğinde ortaya çıkıyor. Çünkü sizin o güne kadar yapmadığınız araştırmaları yeni bir alıcı yapabiliyor. Ya da inşaata başlama aşamasında bu araştırmaların zaten yapılmış olması gerekiyor. Bu araştırmalar sonunda elde edilen verinin her zaman aynı sonucu doğuracağını düşünmemeliyiz. Ezbere hareket etmemek gerekiyor. Olumsuz olduğu düşünülen her veri arsanın değerini aynı oranda etkilemeyebilir. Ya da araştırma sonucu ulaştığınız olumsuzluklar aslında pazarlık payını, sizin pazarlık yapma şansınızı arttırabilir. Böylece satışa çıkma fiyatından daha uygun fiyata arsayı alabilirsiniz. Yani aslında bu araştırmalar arsa için doğru değere yaklaşmamızı sağlayan araştırmalardır diyebiliriz. Şimdi hangi araştırmaları yapmamız gerektiğine bir bakalım. bir. Güncel tapu kaydı araştırması. Bu belge için taşınmazın kimlik bilgilerini içerir diyebiliriz. Bir diğer deyişle taşınmazın gerçekten var olup olmadığının belgesidir. Tapu senedinde de yer alan konum ve alan bilgileri ile tapu senedinden farklı olarak üzerinde ipotek, haciz ya da süregelen bir dava olup olmadığı gibi bilgiler ile hisseli ise hissedar sayısını, hissedar isimlerini, taşınmazın irtifak hakları, sit alanları, iptal ya da düzeltmelere konu olup olmadığı gibi bilgileri içerir. Tapu kaydı mülk sahibi tarafından tapu müdürlüğünden alınabilir ya da e-devlet şifresiyle web tapu sistemine girerek ücretsiz bir şekilde gene mülk sahibi tarafından alınabilir. Güncel tarihli bir tapu kaydı sizi pek çok riskten kurtarabilir. Mülk sahibi isimlerini de içermesi açısından bir takım dolandırıcılık faaliyetlerinin de önüne geçer aslında bu basit belge.
Bir arsanın değerini etkileyen en önemli değişken imar durumudur. Hatta arsayı arsa yapan şey imar durumudur diyebiliriz. Bu nedenle burada arsa dediğimde imar uygulaması olmamış dahi olsa bir bölü bin ölçekli imar planları içerisinde yer alan arazi parçalarını, yani yapılaşma için ayrılan yerleri kastediyorum. Tapu senedinde üzerinde arsa yazan her toprak parçası arsa olmadığı gibi an itibariyle üzerinde tarla yazan her toprak parçası da tarla değildir. Arsa tarla ayrımını yapabilmek için ilk öğrenmemiz gereken şey imar durumudur. Bu bize öncelikle o alanın yapılaşma için mi ayrıldığını yoksa tarımsal amaç için mi ayrıldığını gösterir. Bazen satın alma motivasyonunu artırabilmesi için tarlalar arsa adı altında satışa çıkartılabiliyor. Ya da sadece yüz ölçümü küçük diye. Bazen de üzerinde bir yapılaşma ihtimali var diye tarlalar arsa niteliğindeymiş gibi satışa çıkarılabiliyor. Hatta Toprak Koruma Kanunu'na da aykırı bir biçimde tarla hisseleri bile arsa adı altında satışa çıkıyor. Bugün bunların dışında kalan imar uygulaması görmüş ya da görecek, üzerine yapı yapma ihtimali bulunan arazi parçaları hakkında bilgi vereceğim. İlerleyen günlerde sit alanları, koruma alanları, orman alanları, sulama alanları gibi olumsuz durumlardan etkilenen tarlalar hakkında da bir içerik hazırlamayı düşünüyorum. Kanala hemen abone olarak bu içeriklerden yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Sorularınızı da bu paylaşım altına yazarsanız çekeceğim içeriklerde onları da yanıtlamaya çalışırım. Arsalardan devam edelim. Satın almayı planladığınız ya da değerini öğrenmek istediğiniz bir arsa varsa ilk iş olarak bu arsanın imar durumunu mülk sahibinden istemeniz gerekiyor. İmar durumu taşınmazın yer aldığı belediyeden yazılı olarak alınabilir. Çoğunlukla belirli bir harç karşılığında ve genellikle mülk sahibine ya da elinde vekalet bulunduran kişiye verilir. Gayrimenkul değerleme uzmanları ise yetki belgeleriyle başvurarak belediyelerden taşınmazın imar durumunu sözlü olarak öğrenebiliyorlar. Bir arsanın sorunlu olduğunu çoğu zaman üzerine bir ev yapmak istediğinizde anlarsınız. Bu nedenle ben imar durumunu öğrenmek için belediyeye gittiğimde yetkili arkadaşlara bugün inşaata başlayabilir miyiz sorusunu sormayı tercih ediyorum. İmar durumu bize parsel üzerinde bir yapı yapılıp yapılamayacağı, yapılabilecekse kaç katlı, ne kadar büyüklükte bir yapı yapılabileceği, bu yapının fonksiyonunun ne olacağı, konut, otel, akaryakıt istasyonu gibi bilgileri verir. Ya da bazen kıyı kenardan etkilenip etkilenmediği, etkileniyorsa günübirlik tesis alanında mı yoksa kıyıda mı kaldığı gibi bilgileri ya da sosyal tesis alanında mı yoksa eğitim alanında mı olduğu gibi bilgileri verir. Bu araştırma sonucunda arsa niteliğinde olmakla birlikte kamulaştırmasız el atma davalarına konu olabilecek arsalarla da karşılaşabiliriz. Sit alanında ise hangi koşullarda yapı yapılabileceği, enerji nakil hatları gibi bir takım irtifaklardan etkilenip etkilenmediği gibi bilgilere de imar durumu sayesinde sahip oluruz. Kadastral inceleme. Kadastro Müdürlüğü'nde yapılan inceleme, taşınmazın konumunun doğruluğu başta olmak üzere komşu parseller ya da bu parseller üzerinde yer alan yapıların bizim parselimiz üzerinde bir taşkınlığı olup olmadığı hakkında bizi bilgilendirecektir. Kadastro Müdürlüğü'nde yeteri kadar inceleme yapamamış olsak da parsel sorgu uygulaması bize bu konuda fikir verecektir. En azından arsanın konumunu yaklaşık olarak tespit etmemiz konusunda oldukça işe yarar ve yerine gitmeden arsa hakkında fikir sahibi olabiliriz. Önemli bir madde yerinde inceleme. Elbette en doğrusu arsayı yerinde incelemek ve bir harita mühendisinin arsanın köşe koordinatlarını tespit etmesidir. Teknik ölçüm yapılmasa da arsanın yerinde tespiti sırasında parsel sorgu uygulaması yine oldukça işe yarayacaktır. Yerinde yapılan incelemede arsa üzerinde inşaatı başlamış kaçak bir yapı ya da komşu tarafından gerçekleştirilen istenmeyen bir kullanım şekli tespit edebiliriz. Haftasında yol gözükse dahi yolun açılmamış olduğu görülebilir. Bu bilgiler arsanın değerini değiştiren unsurlardır. Değer araştırması en önemli araştırmalardan birisi. Satın alınan arsa sorunlu bir taşınmaz olmasa da değerinde alınmamış ise beklenen getiriyi sağlamayabilir. Bu nedenle kazanç hedefliyorsak alırken kazanmamız, en azından değerinin üzerinde bir bedel ödeyerek satın almamış olmamız gerekiyor. Bu nedenle rivayetlerle değil teknik bilgiyle hareket etmemiz gerekiyor. Çok kazandıracağı iddia edilen bir arsa neden şimdi satılıyor? Önce onu sorgulamalıyız. Satıcı çok kazanmak istemiyor mu? Bakın, tecrübe ile sabit bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Bir yerde arsa fiyatlarının yakında yapılacak yol, köprü, havaalanı gibi nedenler ile artacağı şimdi size söyleniyorsa, bu bilgiye sizden önce sahip olmuş olanlar zaten o arsaları almış ve şimdi satıcısı durumunda olmuş olabilirler. Eğer bu bilgi yeterince yayılmamışsa belki e, hala kazanma ihtimaliniz vardır. Ancak genellikle bu bilgi bize kadar geliyorsa satın almış olanlar zaten pozisyonlarını almış demektir. Bu söylentiler yayıldığında bölgedeki arsa fiyatları normalin üzerinde bir artış gösterir. Hatta bazen bu artış o kadar gerçeküstü olur ki daha bahsi geçen fabrika inşaatı başlamadan arsa fiyatları fabrika bittiğinde olabilecek fiyatlara ulaşmış olabilir. En yaygın değerleme yöntemi emsal karşılaştırma yöntemi. Bu yöntemde benzer arsaların birim fiyatlarını karşılaştırarak sonuca ulaşabiliriz. Ancak az önce verdiğim örnekteki gibi bir bölgede arsa fiyatları üzerinde bir spekülasyon var ise bulduğumuz emsallerin satışı gerçekleşmiş arsalar arasından seçilmesine ve mümkün olduğunca çok emsal bulmaya önem vermeliyiz. Emsal karşılaştırma yöntemi yanında mutlaka arsa projeksiyonu yaparak arsada yapılabilecek inşaat alanı, inşa edilebilecek daire sayısı, iş yerleri ya da konutların değerlerini araştırıp maliyetleri ve karı düşerek arsa değerini bulmaya çalışmalıyız. Gayrimenkul yatırımı, özellikle arsa yatırımı en çok kazandıran yatırımlar sıralamasında üst sıralarda yer almakla birlikte önemli olan alırken aldanmamak. Bu nedenle yeterli inceleme yapmadan arsa almaya karar vermeyin.